Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde arazi nedeniyle çıkan kavgada otuz iki kişi gözaltına alındı.
Olay Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine bağlı Hacı Ekber mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçen kiralık arazi nedeniyle Davuvi aşireti ile Binicil aşireti arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede büyüyerek taş ve sopaların kullandığı kavgaya dönüştü.